Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kendim yapacağım, kardeşimle değil.
Ben kenardan izleyeceğim nasıl yapıyor diye.
Ben arkadaşlar anam kendim yapacağım. Şimdi yapacağım slime'ı part 2 gelecek dedim. Geliyor arkadaşlar yolda. Şimdi başlayalım. İlk önce bunu koyuyoruz sonra.
Evet. Yeşil ben katsam lütfen.
Yani hepsini batıyorum.
Kat hepsini.
Allah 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 Allah.
Arkadaşlar ben de burada fidget yapıyorum. Stress ball yapacağım. Aa, elime yapıştı. Kuzey şunları sen şu içine katsana. Benim elime
Dur videodayız hadi be.
Ben sana katıver hemen.
Videoda arkadaşlar biraz bekleteceğim.
Kuzey'den bir şey istedim. Kuzey kenarlarını çek.
Bu sefer daha güzel olacak arkadaşlar. İki tane adını bilmediğim şey. <laughs> Slime jeli.
Slime jeli.
Bir de böyle süs amaçlı. Ay bunun hepsini koy.
Onu en son katıyorum. Onu ben katacağım.
Bastıramıyorum ki parmağım kırık. Sen bence bundan yeter. Ben bunu çok sevmiyorum. Al koy. Al. Ben koyuyorum ya da.
Ben koyayım ver.
Koy ver. Yani tek elle tutarsın hadi.
Tut sen şuradan tut.
Çok korkuyorum. Allah adı beni yapabilir. Hepsini koyma, ben istemiyorum. Tamam yeter.
Yeter. Ben karıştırayım hemen.
Hayır dur tut. Ben karıştırırım. Bu benim slime'ım.
Yeter.
Bu benim slime'ım bu. Şey koymadık adı. Şunu da tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğünü karıştırdıktan sonra koy. Arkadaşlar
Daha demin kim?
süzgeç gibi suyu şöyle.
Aa parmağımdan düşüyor. Heh. Küçük kırmızı bir pomponumuz. Sen orada fidget yapmasaydın arkadaşlara ayıp oluyor. Aa düşüyor.
<gasps>
Oh no.
Bir dakika arkadaşlar, burayı toplayıp geliyoruz hemen.
Oh no. Durdururuz arkadaşlar. Gör. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu sefer Ada yanıma geldi.
Topladık. Evet.
Beceremiyorum.
Karıştır, karıştır. Dökeyim mi hepsini? Şaka yaptım.
Sarı dök bence, sarı. Bakın yavaş. Bekle ben dökeyim. Kulakları tıkıyoruz. Bam patladı. Tamam yeter yeter.
Yeter mi?
Bu ne adı ya? Hepsini koydu. Sarı lazım, sarı. Sarıyı bitiren bence, sence?
Hayır. Bitirmem yani bence. Yeter yeter.
Banana. Şimdiki hali.
Karıştır.
Sonraki hali.
Evet arkadaşlar karıştırıp geliyoruz.
Evet arkadaşlar, Ada karıştırıyor. Ben karıştırmayı bilmiyorum.
Yeter mi boyutu bu kadar?
Küçük bence.
Diğerkiyle birleştiririz.
Ha, boraks koyacağım bir de. Onları yıkıcı yıkıcı.
Bir de onları koyacağız. Onların hepsini koymayalım.
Buna bunu birleşirsek. Oh no bu.
Arkadaşlar o ikisini birleştirsek çok büyük olur.
Tıraş köpüğü koyduk değil mi? Bari şurada ifsaf ay ifras ay neydi?
İflas, ait.
<laughs> İsraf. He. Al şunu kanki.
Yandan yandan sokuştur ikidir. Hop sakın.
Gözümüz kapalı slime yapalım mı? Böyle 1, 2, 3, 4 diye dizelim.
Yapalım. Bir gün yapalım.
Gelecek arkadaşlar.
Belki. Ama birkaç ay sonra belki gelebilir.
Neden?
Ne zaman gelmesini istiyorum?
2 hafta sonra. Oldu mu?
Olmadı, daha dokunmalık değil.
Ya şey, bence bunu kıcı kıcı yapalım.
Yok yok. Bitirmeyelim arkadaşlar bence. Yani
Bence öbür günler kalmaz. Al şunu.
öbür gün bitirmeyelim. Neden?
Kaydırıyorsun.
Daha çok yapalım. Böyle. Koy onu.
Yeşille şey eşit mi?
Arabaya. <gasps>
Oh no. Ben de videodan önce o çıkıp şey oh no olabilir dedim.
Getir.
Oh no. Evet, daha demin bunu dökmüştük. <laughs> Sonra <laughs> bir daha döktüm ben. Ondan sonra aşağı aşağı döküldü hepsi. Bir daha döktüm. Üç kere döktüm. <laughs> Ondan sonra toparladık onu. Biraz <laughs> geciktik.
Dök istersen.
Ne? Bu mu?
Onu. Hey, arkadaşlar yine kaldı. Neyse.
Yo, oh no. Oh no. Siz koymak ister misiniz? Elini uzatın arkadaşlar. Uzattınız değil mi? Hop. Şimdi yaklaşır. Hepsini koyayım mı?
Hepsi değil.
Dur.
Koy birazını.
Bence dökmeyeyim yine de.
Ben sana dur. Hayır, ben sana dur diyeyim. Öyle daha çok döker.
Burun, bıyık. Dur döküyorum. Ençi.
Dök hepsini.
Her sen bir önce karıştır, her yerine gelsin.
Dök hepsini. Dök elindeki hepsini. Ne kadar?
Ay çok güzel oldu. Arkadaşlar, arkadaşlar merhaba.
Boraks koy biraz, ben sana dur diyeyim.
Boksak.
Boraks koy, ben sana dur diyeyim.
Neresine?
Koy ortasına.
Dur.
Durdum. Devam et. Oh no. Oh no.
Arkadaşlar çok güzel oldu bu arada. Az daha oynayayım bir elimden.
Ver.
Dur. Koy tekrar boraks.
Benim ya. <laughs> Bu benim.
Arkadaşlar çok güzel oluyor.
Oha. O noktacı. Dur. Ortasını tam açmışken.
Kuzey yeter gari.
Hayır, ben çok seviyorum bunu. Abi kırmızı gelmedi. Heh.
Çünkü ben de onları kanalımdan kendime yapacağım, koyacağım.
Ne yapacağım?
O slime'ı.
Evet arkadaşlar, Adanın kanalına abone olmayı unutmayınız. Ada da yapacakmış. Diyor. Yapmaz ama bak o yalancı.
Hadi koysana boraks.
Ben bana mı diyorsun ya? Arkadaşlar demiyor musun?
Hafta sonu 2 tane video gelebilir.
Ne yapacaksın?
Belki de cuma.
Ah parmağım çok acıyor. Yeter mi?
Tamam.
Ver ben oynayayım, ver.
Elimden bir yapışkanlığı gitsin. Sonra sen alırsın.
Şunu kapatayım, yine dökmeyelim. Dördüncü dökmüş oluruz. Biraz kafayı yemiş oluruz, değil mi?
Size herhalde döverim ben.
Ver.
Ya az daha koy ki elimdekiler gitsin.
Çok bilmiş bu arada.
Tamam.
Bir de hani orada şey vardı ya. Boşluk. Yani boşluk derken ince bir yer. Pıt. Oh no. Aşağı bir düşermiş. Arkadaşlar. <laughs> Çok çirkin oluyor bence.
Koy koy, ben sana koyarım.
Koyduklarımız gidecek vallahi. Öyle düşünme.
Yok gitmez, öyle düşünme bence.
Öyle düşünmeyelim zaten. Hadi sen yap.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Biz çok uzun sürecek bu yapmamız.
Aynen, bu yapmamız çok uzun sürecek.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Diğer videoda gösterir Kuzey.
Aynen. Abone olmayı, like atmayı sakın unutmayınız. Adanın kanalında da abone olmayı unutmayınız ve bye bye.
Evet. Görüşmek üzere.
Slime Power.